Dicle Hanım kendi portföyünü çünkü sıralamış hisselerde şunlar şunlar. Hiçbiri değil arkadaşlar yani. Buradan sormuyorum o hisseleri. Yayla Gıda var. Sedat Can Bayat. Bana yazıklar olsun demiş. Yayla Gıda'yı sormuş.
Yayla Gıda'da bugün %3'lük bir düşüş var. Aslında genel olarak bu hisse senedinde biraz daha piyasadan bağımsız olarak aşağı yönlü bir trendin hakim olduğunu görüyoruz. Normal şartlarda bilanço olarak gayet makul seviyelerde değerlemeler açısından iyi bir bilançoya sahip bu hisse senedi 800 milyonluk yaklaşık olarak bir karlılığa sahip 9 aylıkta toplam. Şimdi böyle bir şirkette hissede en son hisse senedinde yaklaşık olarak 45 fiyat seviyesini aşılamaması ile birlikte bir düzeltme hareketi başlamıştı. Bu düzeltme hareketi halen devam ediyor ve şu an için 60 günlük ortalamanın da altında son 3 gündür kapanış yaparak hisse senedi burada biraz daha aşağı yönlü trendin devam edeceği anlamını taşıyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta hisse senedinde 35 fiyat seviyesinin üzerinde çıkıp kapanışlar yapabiliyor mu? Bu gerçekleşebiliyorsa bu hisse senedinde burada bundan sonra böyle çok sert dönüşler beklemekten ziyade 35 fiyat seviyesinin üzerinde taban hareketi oluşabilir mi? Böyle bir şey olması durumunda açıkçası hisse senedinde yeni bir trend başlaması için zemin oluşmuş olacak. Burada gördüğüm kadarıyla Elliott analiziyle değerlendirdiğimizde dördüncü düzeltme dalgasını yaşıyoruz. 3 bitmiş, dördüncü düzeltme dalgasını yaşıyoruz ve bundan sonra normalde 5. dalga yukarı yönlü yükseliş trendi başlar. Ama öncelikli olarak dördüncü dalga düzeltmenin tamamlanması gerekiyor. Tamamlanması için burada bir yataylaşmayı bizim görmemiz gerekiyor ve buradaki yataylaşma ile birlikte kapanışların artık 35 seviyesinin üzerinde gerçekleşmesi gerekiyor. Bunu gözlemleyebilirsek tekrar yakın izlemeye alabiliriz bu hisse senedini.